Herkese selamlar, saygılar dostlar. Artık yavaş yavaş silahlarınızı kuşanın. Çünkü bir meydan muharebesi bizleri bekliyor. Amazon'un Netflix ve HBO'ya çelme takıp Yüzüklerin Efendisi'nin haklarını alması HBO abimizi çok kızdırmış belli. Ardı ardına deli divane gibi muhteşem filmler çıkarmasına rağmen belli ki bu da yetmemiş. Şimdi de Harry Potter'ın dizisi geliyor. Bak bu bildiğin dizi sektörünün şahlandığı ve bizlerin elinde mısır kolayla buna tanık olduğu bir dönem. Bildiğin tarih yazılıyor. Ve Netflix ufak ufak ataklar yaparken Disney falan hiç saymıyorum. O direkt kafamıza binecek belli. Neyse, fazla da uzatmadan hemen konumuza geçelim. Şimdi bu olayla ilgili çıkan haberlere kısacık bir göz atıp daha tazecik konusu bile yazılmamış bu efsanenin dizisi acaba nasıl olur ve hangi konular seçilir, bunlarla ilgili çıkan teorileri inceleyeceğiz. Biz aklımıza en çok yatanı sona sakladık. Siz de fikirlerinizi yorumlarda bizlere iletirseniz çok mutlu oluruz. Evet, incelemeye geçmeden önce eğer videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup demin de dediğim gibi yorumlar bölümünde fikirlerinizi bizlere iletebilir ve size daha çok içerik üretmemiz için bizleri güçlendirebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Amerika'nın ünlü haber sitelerinden olan The Hollywood Reporter'ın yayınladığı habere göre Warner ve HBO'nun dizinin konusuyla ilgili bir sürü yazarla görüştü. Tabii ki şu anda proje ön hazırlığın da hazırlığında ve ne HBO Max ne de Warner Bros. Cephesinden gelen resmi bir açıklama yok. Hatta yalanlamalar bile var diyebilirim. Aman diyeyim, hevesiniz kırılmasın. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyelim ki Amazon Prime'ın Yüzüklerin Efendisi hamlesi sonrası HBO Max'in karşı atak olarak Harry Potter kozu akıllara oldukça mantıklı geliyor. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları kitabı 2007 yılında yayımlandı. Herkes bir 8. Potter kitabı beklerken ise karşısında bir tiyatro oyunu buldu ve maalesef ki beklenen etkiyi yaratmayıp hayal kırıklığı oldu diyebiliriz. Ve ardından da Fantastik Canavarlar film serisini başlattılar. Neyse, şimdi fazla detaya girmeyelim çünkü asıl konumuz bizi bekler. Şimdi bu dizi muhabbetleri yeni olmasına karşın sosyal medyada hayranlar çoktan dizinin senaryosu hakkında tartışmalara ve teoriler üretmeye başladı bile. Biz de bu kervana katılıp çıkan teoriler nelermiş gelin birlikte bir bakalım. Serinin yeniden yorumlanması muhabbeti. Abi şirketi kapatsınlar daha iyi. Çünkü bu bildiğin iddiada 22 oranlı bir maça oynamak olur. Evet tamam, 7 kitap için 8 film çekildi ve gırla detay atlandığı doğru. Ama gerçekten birlikte büyüdüğümüz bu karakterlerin, evet gerçekten birlikte büyüdük, yerinde bir başkasını görmek söylerken bile insanı bir üzüyor. Bizce bu topa girmezler. Yeni nesil için yeni Harry Potter kafasında olurlarsa da bir sihirli annem vakasıyla karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek.
Lord Voldemort'un doğuşu, ergenliği ve yükselişi muhabbeti. Tom Riddle ya da bilinen adıyla Lord Voldemort, büyücülük dünyasının en karanlık isimlerinden birisi. Evet, zamanında ortalığın içine etmiş ve hakkını verelim, görkemli bir arkadaşımız. Ki bu olaylarla ilgili de anlatılacak çok güzel hikayeler var. Tutar mı, tatmin eder mi derseniz de dizi konusu olarak evet, akla yatıyor. Ancak bu büyük yarışın içerisinde biz yetersiz kalır diyoruz. Yeni çıkacak olan konu da zaman dilimine göre uygun olursa filmde yaptıkları gibi kesit kesit sunabilirler. Diğer büyücülük okulları muhabbeti. Ateş Kadehi'nde de tek büyücülük okulunun Hogwarts olmadığını görmüştük. Ve Fantastik Canavarlar film serisinde de Amerika'daki okul ile tanıştık. Hatta daha sonralarda bu okul muhabbetleriyle ilgili ekstra bilgiler de çıkmaya devam etti. Ancak bu olay Fantastik filmi için kullanılacak gibi gözüküyor. Direkt dizi konusu olmaz ama hangi yılda geçerse geçsin asıl konunun içerisinde de bu muhabbetleri de görebiliriz. Çapulcular muhabbeti. Film serisinde Zümrüdü Anka Yoldaşlığı'nın benim için yeri bir farklıydı. Çünkü çok çok az göstermiş olsalar da kötülüğe karşı toplanmış bir ekip gördük ve insanın o ekibin içerisinde olası geliyordu. Ancak ne Zümrüdü Anka Yoldaşlığı ne de Dumbledore'un ordusu. Asıl ekip kesinlikle çapulcular. James Potter, Sirius Black ve daha niceleri, hepsi birbirinden her anlamda farklı karakterler ve başlarından geçenler bir dizi olsa ağızda güzel bir tat bırakır. Tarz olarak da macera, dram, mizah, ne istersen kat, yapıştır gelsin. Ölüm yadigarlarının ortaya çıkış muhabbeti. Ozan Biddle'ın kitabında anlatılan 3 kardeş olan Peverell'ların ölümle karşılaşması sonucu ortaya çıkan görünmezlik pelerini, mürver asa ve diriltme taşının yeri Harry Potter macerasında kilit noktalardan biriydi. Ki pelerin muhabbeti Peverell'ların soyu boyunca babadan oğula geçe geçe Harry Potter'a kadar ulaşmıştı. Ignotus ve Harry'nin uzaktan akraba olması, ölüm yadigarlarının oluşma süreci, kimlerin nasıl faydalandığı, Dumbledore'un bunlar için yaptıklarını da ekledim mi bir dizi ya da film için oldukça ilginç bir hikaye haline gelebilir. Şimdi bizim favorimiz olan iki teoriyi sona sakladık demiştik. Bunlardan biri Hogwarts'ın kurucuları muhabbeti. Evet, yeni yeni büyücülük okullarını görmeye başladık. Ancak Hogwarts'ın bizde yeri çok farklı. Bu yüzden okulun kurucuları olan Godric Gryffindor, Salazar Slytherin, Rowena Ravenclaw ve Helga Hufflepuff'un maceraları ve aynı zamanda Hogwarts'ın ilk günleri, Sırlar Odası'nın kuruluşu, gizli geçitler, seçmen şapka, ya say say bitmez. 20 sezon çeker bitmeyen dizi The Walking Dead'le yarışırsın valla. Hem tarihi hem de dramatik bir hikaye bizlere sunulabilir. Bizim aklımıza yatan teorilerden birisi bu. Hem yıllar yıllar öncesinden başlatırlarsa diziyi, direkt konusu olmasa da ufak ufak bu muhabbetleri gösterseler çok da güzel olur.
Evet, geldik en güzeline. Yetişkin Harry, Hermione ve Ron muhabbeti. Bak şu an söylerken bile bir gülümsetiyor ve bizce en bomba olabilecek konu. Çünkü biz bunlarla büyüdük ve yaşları da her türlü senaryoya çok uygun. Ki aynı zamanda bir yüzük sever olarak Gandalf'ı, Aragorn'u tekrardan görmek çok daha güzel olabilirdi. Ama imkansız. Adamlar kaç yaşında oldu? Bak burada mükemmel bir imkan var. Yapıştır gelsin, yer yerinden oynar. Ki büyülü dünya nasılsa, geleceği ya da geçmişi mi anlatmak istiyorsun? Biz bu üçlüyle her yere geliriz abi. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarız beğenirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.